Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün bayağı büyük bir transfer yapacağız. Bu Geophagus türlerin hepsi Aydın'a gidecek. Tek tek yakalayacağız. Güzelce paketleyeceğiz. Aydın'a kendim teslim edeceğim. Onun yanında tabii başka balıklar da var. Vatozlar, Denisoni, Makrakanta, onları tek tek bir yakalayacağız. Bitkiler de var aynı zamanda, onları paketledim. Arkadaş yem istedi. Onları paketledim. Bu Orion ışık zaten o arkadaşın. Onu da teslim edeceğiz. Bunların hepsini arabamıza yükleyeceğiz. Yemlerimiz burada. Bitkiler, Anubias ve Amazon hançerleri burada. Işığımızı da yükleyeceğiz. Aydın'a teslim etmeye gideceğiz. Bayağı güzel bir akvaryum olacak. Zaten orada da aşama aşama gösteririm hepsini. Şimdi balıkları yakalamaya başlayalım. İki makrakantamızı da yakaladık. Büyük balıklar götüreceğimiz için bu şekilde kovalarla ve poşetlerle götüreceğiz. Çünkü dikenleri bayağı fazla, delme ihtimalleri de yüksek. Balıkları bunların içine sıkıştırmadan koyacağız. 6 tane de Denisoni yakaladık. Denisoniler de burada aynı şekilde paketlendi. Evet, bütün balıklar yakalandı. 30 adet, 32 adet balık. Bunlar şimdi Aydın'a doğru yola çıkacak. Aynı akvaryumdaki kökleri dahi götürüyoruz. Tamamen yakın bir bakteri kültürü olsun. Zaten bu arkadaşa ben 25 litre su vermiştim. Akvaryumu ilk kurduğunda aynı suyu ekledi. Zaten kendi suları da olacak. Bir miktar onları da ekleriz. Kendi biyotopları aynı akvaryuma devam etmiş olacak. Evet, arabamızı yükledik. 7 kova balık. Malzemeler, ışık, bitki, kök. Her şeyimiz yola çıkmaya hazır. Aydın'a doğru yola çıktık. Yatağından geçiyoruz şimdi. Şu anda Çine virajlarından gidiyorum arkadaşlar.
Hi, this is Nightbird, and you're watching
Buradaki kayalar çok farklı oluyor. Çine kayaları. Ben çocukken böyle parlayan taşlar diye toparlardık bunları sürekli. Şimdi görebildiğim güzel yerle göstereyim size.
I moved to California in the sun. It's okay, it's okay, it's okay. If you're lost, alright. It's alright, it's alright, it's alright.
Aşağısı da Çine barajı ama su bayağı kurumuş. Kışın buradan geçerken bayağı dolu oluyor bir baraj.
I wrote a thing all mine, now I can't. It's alright. Oh, oh, oh. Siento el amor, me jalé la peluca, él me dijo.
Que le fascina mi punta. A mí me gusta bitches, me gustan toditas.
Evet, her şeyi getirdik. Akvaryumumuz da bu. Şimdi burayı güzelleştireceğiz. Tek tek balıklarımızı açacağız. Yeni yerlerine yerleştireceğiz. Burada seyyar sampımız var. OAS dış filtremiz var. Resun 8000 hava motorumuz var. Bunları daha önceden arkadaş almıştı. Kurdular. Kökümüz var. Ben de kök getirdim zaten. Bayağı güzel bir şey olacak büyük ihtimalle. Dediğim gibi 25 litre su vermiştim. Bakteri besleyici ve su düzenleyicileri de döktük. Akvaryum gayet güzel. İlk kurulduğunda bayağı bulanıktı. 3 gündür çalışıyor. Sistem oturmuş. İlk balıklarımızı ekledik. Şöyle kökün üstünde mantarlaşmalar oluyor. Her zaman yeni sıfır köklerde oluyor. Vatozlar hemen 2 günde temizler onları. Balıklarımızı sağ salim yerine teslim ettik. Şimdi yuvaya geri dönüyoruz. Muğla'ya dönüş yolu başladı. Bayağı güzel oldu sizin de gördüğünüz gibi. Özellikle Orion LED başka bir boyuta geçiriyor balıkların renklerini. Yeni sahipleri mutlu, ben mutluyum. Ta Muğla'dan kalktım geldim. Böyle güzelce akvaryumları, balıkları yerleştirmek için. Anubias'la, Amazon hançeriyle, Denisoni, Macracantha, Vatos, Geophagus türleri, Ovalabus türleri hepsini yerleştirdik yerlerine. Artık yeni sahipler onlara keyifle bakacak. Ben akvaryum başından ayrılamadım.
İzlemekten onları bırakamadım valla. Anam kaza olmuş gibi. Geçmiş olsun. Büyük ihtimalle yeni sahipleri de büyük bir zevkle o akvaryumu artık başına geçip izleyecektir. Özellikle koyduğu odada televizyon yok zaten. 150 santimlik akvaryum. 150 50 60 mı neydi? 450 litre gibi bir şey yapıyor. Keyifle onları izlerler. İnşallah herkes mutlu olmuştur. İnşallah böyle güzel akvaryumlar, çok daha güzelleri, herkes istediği akvaryuma, istediği balıklara kavuşur. Herkese keyifli hobiler. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.